Soma'daki maden faciasında dokuz saat sonra kırk kişi ocaktan sağ olarak çıktı. Mucizevi kurtuluş nasıl gerçekleşti? O anlarda madende neler yaşandı? Ustabaşı Selahattin Şen'in hangi davranışı kırk kişinin yaşama tutunmasını sağladı? Ölümle yaşam arasındaki o dakikaları ustabaşı Selahattin Şen birazdan A Haber'e anlatacak.
Sayın seyirciler, A Haber muhabiri Hasan Özdemir dokuz saat mahsur kaldığı madenden kurtulan ve kendisiyle birlikte kırk kişinin yaşamasını sağlayan maden işçisi Selahattin Şen'in yanında. Hasan, şimdi sözü hemen ben size bırakmak istiyorum.
Evet Birsu Eren, Türkiye Soma'da yaşanan maden faciasının yasını tutuyor. Biz buradan hep güzel haberler vermek istiyorduk. İki gündür sizlere buradan acı haberleri aktardık. Bir de bugün sizlere güzel, mutlu bir haber aktaracağız. Sayın Selahattin Şen'le birlikteyiz. Gerçekten o bir kahraman çünkü hem kendisi kurtuldu hem de yanındaki kırk kişiyi birlikte kurtardı. Efendim Selahattin Bey, e, neler diyeceksin? Şu an e, önemli bir e, görevi de ifa ettiniz. Çavuş Selahattin olarak anılıyorsunuz. Neler diyeceksiniz?
Şu an gayet mutluyum. Cenab-ı Allah beni torunlarıma, çocuklarıma bağışladı, eşime bağışladı. Çok mutluyum yani şu an. Ne diyeyim?
Selahattin Bey, e, facianın başlamasıyla, yaşanmasıyla birlikte neler yaptınız? Biraz içeriden bahsedelim. Çünkü sizin e, önemli bir kimliğiniz de var. Çavuş olarak yetkili ve orada en, en azından en tecrübeli madencisiniz. E, o anda neler yaşandı sizden e, kısaca dinleyelim.
Ee, saat üçe on kala falan e, bu yangın olayı çıktı. Yangın olayı çıktığında ayağın içini komple boşalttık. E, kaçamağa geçtik. E, çok yüksek bir duman vardı orada. E, o dumandan tüm milleti etkilemeden orada beklettik. E, bizim ayağımızın haricinde alt kattaki olan kişileri de oraya topladık. Toplam yüz kırk iki kişi olduk orada. Ee, saat yedi buçuğa kadar hiçbir şeyimiz yoktu. Yani akşam on dokuz otuza kadar hiçbir şey yoktu. O andan itibaren havalarımız kesildi. Havalarımız kesildiğe kadar bizim olduğumuz yerde duman basmaya başladı. Tabii monoksit yükseliyor.
Ee, çare aradık artık. Ondan sonra ne yapabiliriz? Havalarımız yok. Ayağın içine geçtik. Bizim ayağımız komple demir, mekanize ayak olduğu için. Götürdük arkadaşları. Arkadaşlara dedim ki arkadaşlar hepimiz bu konveyörlerin içine yatacağız. Konveyörlerin içine yatacağız. Herkes de dedim ağzını bu demirlere verecek. Bu demirlerden biz dedim oksijen alacağız. Ve tüm arkadaşları, evet tüm arkadaşları ayağın içine götürdüm.
yüz kırk kişi değil mi?
Hepimiz demirleri ısırdık. Ee, bir kısmı beni dinlemedi. Aşağılarda daha iyi yer buluruz dediler. Ee, daha benden aşağılara gittiler. Çünkü benden aşağıda metan daha yüksekti. Şey, hmm, monoksit daha yüksekti. Ee, ben oraya bir tane bir emniyet şeridi astım. O havaya göre kıpırdıyordu. Ee, sürekli onu takip ettim. Ta ki saat dokuza doğru o şeridin yönü değişti, sallanmaya başladı. Hava gelmeye başladı. Ve ondan sonra biz orada kalan kişiler yavaş yavaş toparlandık. Kendimize geldik. Daha sonra da yukarıdan kurtarıcı ekipler geldi. Onlarla beraber yeryüzüne çıktık. Yani kötü bir olay yaşadık. Ama bizi, bizi kurtaran o demirler oldu.
Sizinle birlikte.
O demirlerden sürekli beynimize oksijen aldık. Yani hava değil, oksijen aldık. Hani bunu ben yıllardan beri biliyordum böyle olduğunu. Biz bunu Zonguldak'ta kursunda gördük. Madencilik okulunda. Ve bu sayede kurtulduk bir sürü arkadaş. Yani kırkın üzerinde bir arkadaş yanımdaydı. Ee, bunların hepsi bu şekilde sağ kurtuldu.
Peki siz e, o kurtulanlardan sonra çıktınız. Bu da önemli değil mi?
Evet, en son ben çıktım. En son ben çıktım. Çünkü tüm arkadaşlara dedim, arkadaşlar yürün. Kimse kalmasın. Onlar hepsi yürüdüler. Ve en sonunda ben yürüdüm. Ve en sonunda ben çıktım. Saat e, yirmi dördü yirmi dört sıfır sıfır altıda dışarı çıktım ben de.
Kaç saat kaldınız içeride?
İşte dokuz saat kalmış oldu. Zaten biz e, gündüz vardiyasına gidiyoruz. Saat sabah sekizde girdik. E, Salı günü sabah sekizde girdik. Gece yirmi dört sıfır altıda çıktık dışarı.
Evet.
Böyle bir şey. Yani çok duygusal anlar yaşadık orada. Arkadaşlar bütün bildikleri duaları okuyor. Herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor ama dedik mümkün olduğu kadar sessiz olun. Biz e, sakin olmamızdan, panik yapmamamızdan ve o demirlerden faydalandık. Yoksa bizler de giderdik. Yani mümkün değildi kurtulmamız.
Peki Selahattin Bey, bu e, nasıl başladı? Onu siz e, gözlemleme fırsatı da bulmuşsunuz. Bu dumanın gelmesi, trafo deniyor. Sizce ne, ne oldu içeride?
Ya trafo da patlayabilir. Ama e, bir tane bir bantçı arkadaş geldi oraya. O bantçı arkadaş dedi ki abi dedi, e, bant dedi alev topu gibi dedi, iniyor aşağı doğru kayıyor dedi. Bant komple yanıyor dedi. Yukarıda. Ama alevi görmedik. Biz tabii dumanı gördük. Yani bizim ön tarafımızdaki bant yandı. Durum bu.
Evet, e, son olarak e, neler diyeceksin? Çünkü torunlarınla şu an hasret gideriyorsun. E, seni ziyarete geliyorlar. Neler diyeceksin?
Bunlar hepsi takdir ilahi. Okunmadık alın yazısı işte bunlar. Ben kadere inanan bir insanım. Alın yazısına inanan bir insanım. Şu an çok mutluyum. Tüm ölen arkadaşlarıma da başsağlığı diliyorum. Tüm ailelere de geçmiş olsun diliyorum. Hepsine teşekkür ederim yani. Ne diyeyim?
Peki o an umutsuzluğa kapıldınız mı? Yani e, buradan çıkamayız umutsuzluğu oldu mu içinizde?
Elbette oldu. Çünkü yani vücudumuz artık yavaş yavaş uyuşmaya başladı. Yani bayağı bir uyuştuk biz. Ama sadece beynimize oksijen gelsin diye o demirleri hiç bırakmadık. Hiç. Yani arkadaşlar hep söylüyorlar, oğlum devam edin dedim. Demirleri ısırmaya devam edin. Yoksa başka kurtuluş şansımız yok dedik. Ve böyle kurtulduk.
Peki demirlerden aldığınız oksijen
Oksijen o bize yetti. Demirlerden aldığımız oksijen bize yetti.
ne kadar süre ne kadar süre ısırdınız Selahattin abi?
Bir buçuk saat.
Bir buçuk saat demirleri ısırarak hayatta kaldınız.
Bir buçuk saat, evet. Evet, kurtulduk. Hayatta kaldık. Evet.
Evet, yangının neden çıktığı konusunda bir sizin öngörünüz, çünkü orayı ilk gören, ilk yaşayan sizsiniz, bir öngörünüz var mı?
O yangın konusunda bir tahminde bulunmuyorum. Yanlış bir şeyler olur. Hani kimseyi incitmek istemiyoruz. Kimseye bir şey demek istemiyoruz. Ama biz sadece dumanı gördük. Yani yangın neden çıkmıştır bilemem. Onu bilemem.
Evet. Peki bir daha görüştünüz mü? Oradan sağ çıkan arkadaşlarınız ziyaret etti mi? Karşı görüştünüz mü hiç?
Şu ana kadar daha görüşmedik. Çünkü herkes daha üzgün bir durumda. Ama cenazeleri de var. Onların diğer taraflarda olan arkadaşlarından. Bak yine yanında olanlardan bir tanesinin daha çıkmadı cenazesi. Kayınçısının başka tarafta. Yani onun için daha pek görüşemedik. Zaten ben de evden dışarı çıkmadım. İşte hep taziye ziyaretinde bulunuyor. Konu komşu, dost, akraba. Onun için telefonlarım hala kapalı. Açmadım daha. Daha bugün de açmayacağım telefonumu. Tamam. Çünkü üzüntü. Onu yaşayan bilir.
Tecrübeli bir madencisiniz. Lakabınız Çavuş. Ee, daha önce böyle bir şey yaşadınız mı?
Hayır, yaşamadık. Yani çok yıllar önce, yani çok yıllar önce böyle bir kül baskını olmuştu biz devletteyken. O kül baskınında da biz bunu denedik. O zaman da yine böyle konveyörlüklerin içine yattık birkaç arkadaş ama kısa bir süreliydi bu. Yani onda ölüm olmadı ama o zaman da hava alabilmek için o konveyörlerden hava aldık. Yani bunu daha önce de denedik biz. Ee, tahminim sene e, bin dokuz yüz yetmiş dokuz o civarlarda.
Evet. Madendeki güvenlik önlemlerini konuşuyor herkes. Sizce oradaki güvenlik önlemleri yeterli mi?
Onu ben bilemem. Onu müdürlerim bilir. Ee, onu başımızda bir sürü amirlerimiz var. Onlar bilir. Ben o konuda bir şey söylemek istemiyorum.
Evet. Peki e, son e, olarak e, bugün çıkacak mısınız dışarı mesela?
Çıkacağım.
E, evet. E, son olarak e, neler diyeceksiniz? Çünkü e, stüdyoya döneceğiz.
Tüm ölen arkadaşlarımı Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerde de taziyeler sunuyorum. Teşekkür ederim.
İlk kurtuluş anınız nasıl oldu? Nasıl çıktınız dışarı? Yani siz yürüyerek mi çıktınız veya kurtardılar mı? Kendi imkanlarınızla mı çıktınız?
İşte hava gelmeye başladı. Zaten o e, bir tane şerit asmıştım ben oraya. E, saat dokuza doğru o şerit kıpırdamaya başladı. Zaten dedim arkadaşlara, arkadaşlar gözümüz aydın. Hava gelmeye başladı. Bize de hava verdiler. Bundan sonra artık kurtuluşumuz dedik. Kalkın herkes dedik toparlansın. Herkes yavaş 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 toparlamaya başladı ama yani arkadaşlarım artık bayılmaya başladıydı. Hani birçokları bayağı bir kendinden geçmeye başladıydı. Tabii bir on beş yirmi dakika kendilerine gelemediler. Arkadaşlar meklene meklene, yürüye yürüye e, bizim kaçamak dediğimiz yeri var. Oraya doğru çıktılar. Tabii hava geldiği için yavaş yavaş yürüdükçe kendilerine geldiler. Yürüdükçe kendilerine geldiler. Ve öylelikle çıktık dışarı.
Bu bahsedilen galerilerde siz hangisindeydiniz? Altında mı? Kaç, neresindeydiniz?
Ee, biz A panosunda mekanize ayaktaydık.
Yani riskli mi? Nasıl orada? Daha mı kolay çıkmak veya?
Hayır değil. Ee, yangın bizden yukarıdaydı. Ee, bizim oraları komple duman bastı. Yani dumanda kaldık biz de. Ee, işte kolay değil.
Peki şu an e, son iki yer kaldı diyor açıklamalarda yetkililer. Neresi orası siz biliyor musunuz?
Ya ben isim vermiyorum o konuda. Ee, tabii onu bizim yetkililerimiz biliyor.
Alan içerisinde yerler, hani e, son yetkililer açıklamada şunu diyor: ulaşamadığımız iki yer kaldı. O bölümün yerin ismi ne? Yani daha riskli bir yer kaldı yoksa daha yakında mı oradaki kişiler? Çünkü ulaşılmaya çalışılıyor.
Şu an oradaki durumu bilmiyorum. Hani panoları biliyorum. Panoların neler e, isimlerini de biliyorum ama şimdi oradaki son durum nedir onu bilmiyorum. Yani oradaki son durumu bilmeden bir şey demek yanlış olur. Yani kimseyi ben incitmek istemiyorum.
Evet. Ene, e, özellikle hava geldikten sonra dışarı çıkma mesafeniz ne, ne kadar sürdü?
üç saat.
üç saatte dışarı çıktınız.
Evet. Evet. Çünkü neden? Uyuştuk. Artık uyuştuk. Tamamen bizi gaz etkiledi. Onun için uyuştuk yani. Kolay değil. Bu yaşayan bilir bunu. Yani bu anlatmakla olmuyor. Birebir yaşamak gerekiyor. Ve yaşayanlar biliyor bunu.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Yine acil şifalar diliyoruz size. Evet Bürse Eren, e, buradan sizlere güzel haber, haberler vermek ümidiyle e, sözü size bırakıyoruz. E, gerçekten Selahattin Şen'in yaşadıkları e, çok önemliydi, aktardıkları. Güzel haberler, mutlu haberler vermek istiyoruz sizlere buradan.
Biz de o mutlu haberleri almak ve buradan aktarmak istiyoruz. Allah Selahattin Bey'in yakınlarının, ailesinin yardımcısı olsun.